Mesela ihtilafın sebeplerinden birisi ontolojik ihtilaf dediğimiz zaman hani 24. söz eksenine gidelim. Yaratılışta bir farklılık var. Bu nedir? Ontolojik bir ihtilaf. Eşya, insanlık, kainat yaratılırken hepsi tek tip olarak yaratılmamış. İşte Rum suresinin 22. ayetinde göklerin ve yerin yaratılışı, dillerinizin ve renklerinizin farklılığı yine onun ayetlerindendir. İlim sahipleri için elbette bunda deliller vardır ayeti. Direkt karşımıza neyi gösteriyor? Farklı farklı yaratılmışız. Bu nedir? Ontolojik bir ihtilaftır. Risale-i Nur perspektifinden söylersek farklı esmaların tecellilerine mazhar olduğumuz için esma tecellilerine göre bizim bir takım hissiyatımız, düşüncelerimiz, fikriyatımız bu esma tecellisinden etkilenerek şekilleniyor. Bundan dolayı farklı farklı fıtratlardayız. Bu farklı farklı fıtratlar bizi farklı farklı gruplara yönlendiriyor. Bundan dolayı nedir? İhtilafın sebeplerinden birincisi olarak söyleyeceğimiz ontolojik sebepler müsbet ihtilaftır. Ama biz burada esma tecellilerinin farklılığından kaynaklanan farklılıkları görmeyip de sen de benim gibi ol dediğimiz andan itibaren ne yaparız? Bu müsbet olan şeyi menfiye çeviririz. Bunun müsbet tarafı nedir? Hani sosyolojik anlamda bile düşünsek toplum dediğimiz şey tek bir yapı değildir. Yine Risale-i Nur'da bunu görüyoruz değil mi? Yani bir toplumun ortaya çıkabilmesi veya sadece bir insanın hayatını devam ettirebilmesi için çok sanatlara ihtiyacı var. Ama ben bütün sanatları tek başıma yapamadığıma göre ben bir inşaat müteahhitine de muhtacım, bir fırın işletmecisine de muhtacım, bir hastane doktora da muhtacım. Ne yapmam gerekiyor? Yardımlaşmam gerekiyor. Toplum hayatı bunun üzerine kurulu. Şimdi bu farklılık olacak ki toplumda bir denge ve uyum ve ahenk olsun. Tabii yine Risale-i Nur'un o ilgili bölümlerine bakıldığı zaman bu denge ve uyum ve ahenk nasıl sağlanır? Adaletle sağlanır. En ideal erdem adalettir. Peki bu nasıl sağlanır? İşte o diyor, o şeriatla olur. Kur'an bunu sağlar. O düsturlara, sünnet-i seniye düsturlarına uygun hareket edersek o şeyi de sağlarız. Onun için bu yaratılıştan kaynaklı ihtilaf nedir? Müsbet bir ihtilaftır. Biz bunu nazara alarak yorumlar yapmamız lazım. İnsanların bir takım zevklerine, bir takım düşüncelerine, bir takım farklı anlayışlarına müsamaha ile bakabilmenin yolunu...
Aslında yani hem sadece müsamaha değil, hani tahammül edilmesi gereken bir şey değil de onu tefekkür edebiliriz. Yani onun o farklılıklarını.
Evet, yani Allah'ın bir ayetini görüyorum orada.
Hani ontolojik tabii, evet, evet.
Hani bu ayette baktığınız için ilim sahipleri için bunda deliller vardır.
Aha,
Yani Allah'ın bir ayeti.
evet. Tabii, evet.
Yani bu dil politikalarında vardır. Mesela insanların yerel dillerini, bir takım ana dillerini bastırma. Şimdi siz dile karşı çıkıyorsunuz. Bu dil konuşulmasın, yasaklıyorsunuz dili. Halbuki Allah'ın ayetine karşı gelmektir. Çünkü o dil o bir ayettir yani, bir işarettir orada. Burası gerçekten önemli.
Hı hı. Ontolojik ihtilaf.
Ontolojik ihtilaf bu noktaya nazardan bu şeydir.